Kendini geliştirmeye mi? Artık değişme zamanı. Tada! Eski halime geri döndüm kardeşim. Artık gol atacağım. Bana at! Mal. <laughs> Oh shit. E. Okay. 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 Fire. Bu arada emote'u aldım arkadaşlar. Selam. Artık kimse bana vuramaz bu emote'la. Dostum bu King çok OP. Ama keşke bana da çıksın. Arkadaşlar server'ın illa bir prosu olacak. No. Hayır. Adam ilk golünü attı. Ve freak şeyler yapıyor dilini çıkarıp. Buradayım dostum, bak bana attığın gibi gol. %100 gol. Bana attığın gibi %100 gol. İlla ben alıp ben atacağım değil mi? At artık. Sonunda. Bir de 1000 golsün yani. Şimdi mantıken burada topu benim almam lazım. Hani görüyorsunuz. Çok saçma şekilde alamıyorum. Çünkü bu oyun ırkçı. Irkçı da gördünüz. Irkçı da... Onu söyledikten sonra hemen topu bana verdi. Aha. İşte bu. İyi alın hadi ya. Sizin Burada tam tamına 3 kişi var ama. Mal mısınız? What? What? What the fuck? Ne haber? Orada duygusalca bakıyorum böyle. Ağlıyorum orada normalde. Gözyaşları akıyor gözümden. Abi takıma da bir daha atmayacağım. Takıma bir daha atmayacağım. Ne olursa olsun. Gerizekalı ya. King'sin bir de King. Ring gibisin. Ring kopyası. At at artık. At. Gerizekalı. Golüm var bir de. 1000.
Yedik golü. Oy, son anda engelledim. O benim. Aa! Helal lan. Oy. İlk defa güzel bir şey yaptım. Bin golcü. Gerizekalı. Ben atacağım. Bana ne? Ne oluyor? O neydi? O neydi? What? What? Ya. Ya. Bu. What the Irkçılık! Üzgünüm dostum. Ama zafer daha önemli. Zafer. Oh shit. Oha! Abi burada. Burada bak. Baru çıkarsa free kill oluyorum. Hayır. Bu videoda çok bağırdığımı söylemiş miydim? Özür dilerim. Çünkü ben bugün okuldan erken çok sadece 20 dakikalık erken çıktım. Hoca gelmemiş. Hoca son dersin hocası gelmemiş. Ve biz de <clears throat> müdürden izin alıp müdür de King olduğu için Baro Baro dedi bize. Kyun dedi bize. Biz de Baro Baro Kyun aynı anda dedik. Keşke bana alsan. En komik. Eyvah lan bu oynakçı. Onu unuttum. Lan ne ara gel? Pardon, bir tık sattım çünkü kalede biri vardı. Kalede biri vardı o yüzden. Keşke bana da Kaiser çıksa. Çünkü Kaiser çok güzel. Free Shido'dan kurtulmak istiyorum artık. Ama Shido'ya alıştım şu anda. Abi herkes artık topu almadan ultisini aktif edebiliyor.
<laughs> Dragon Driver! Sokuse Densai wa Dragon Driver! Ne? Bu oyun ırkçı. Bu oyun ırkçı. At. Bak bak bak, görüyor musun? Adam kostümünü siyah yapmış. Atabiliyor istediği gibi. Ben ultiyle atamadım lan. Ya millet normal yeteneklerle atabiliyor şu golü, ben nasıl ultiyle atamadım? Ya oyunun kurucusu şu an beni izliyor, gülüyordur şu an. Ya geri zekalı vay ya.
それは夢破れた人間がこれまでの人生を否定しないための現実。
Ben buna Galatasaraylı diyorum çünkü kaplan ya. Bu oyun ırkçı. Izaki çıkarsa oyun tam tamına ırkçıdır, garantili hatta. Dur dur. <laughs> Gimme. Abone.